Selamlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bakalım o senin hakkında ne düşünüyor ve hangi kararları almış, buna bakacağız canlarım. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyan, emeğime saygı gösteren canlarım için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp gelsin hayatlarınıza inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir canlarım. Şimdi o güzel enerjileri gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden. Tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun. Güzel güzel mesajlar vermekte bana nasip olsun inşallah diyerek bakalım. O senin hakkında ne düşünüyor ve hangi kararları almış hep beraber görelim canlarım. Evet, şimdi YouTube kanalımda on bin abone olduğumuzda iki saat canlı yayında olacağım. Hediyesiz soru cevap yapacağız. Ve canlı yayınıma katılan iki kişiye de çekilişle özel seans hediye edeceğim canlar. Ateş Tarot kırk bir olarak YouTube kanalımda da beni takip ederseniz çok sevinirim. Evet, bakalım hangi kararları almış hep beraber görelim. Ne düşünüyormuş senin hakkında? <clears throat> Anlatsın bize derdini, tasasını. Ne yapmayı planlıyor? Benden özel danışmanlık almak isterseniz de özelden mesaj atabilirsiniz. Birlikte açılımlar yapabiliriz canlar. Görüntülü ve ses kayıtlı olarak seanslarım var. Hepsini birebir kendim yapıyorum. Evet, bakalım hangi kararları almış, o senin hakkında ne düşünüyormuş? Hep beraber görelim canlar, bize neler anlatacak bu aklınızdaki kişi. İlk önce şöyle bir bilinçaltı ve enerjilerine bakalım. Dünyalar arasında iki arada bir derede kalmış. Bir tarafı rengarenk, bir tarafı böyle ne siyah ne beyaz grilerde geziyormuş canlar. Yani hayatı sönük birazcık. Ve sevgi dolu kadın dedi. Yani sizin ya da sevgi dolu kadın ya da erkek, siz kendinize göre alın. Sizin onu ne kadar sevdiğinizi ya da siz, sen onu ne kadar seviyorsun o kısmı biliyor aslında. Ve düşünürle geliyor. Çok fazla düşünüyor. Fakat düşünürken de çok da riske girmeyi sevmiyor. Yani kendi konfor alanının dışına pek çıkmak istemiyor bu kişi. Yani düşünüyor, taşınıyor. Yani ya hayatını renklendirecek ya da böyle grimsi kalacak onun hayatı. Ama burada çok güzel bir cevap veriyor aslına bakarsanız bize. Kenara kadar gelmek. Yani çok az bir zaman, çok az bir durum, bir şeyler değişecek ama Bir tıklık bir şey kalmış canlar. Çünkü burada ikiz ruh olma, birbirini gerçekten düşünen iki tane insan var. Sevgi dolu kadın, sevgi dolu erkek. Yani demek ki bu kişi sizin ona olan sevginizi biliyor, kendisinin de sizi ne kadar sevdiğinin farkında. Ama bir türlü riske giremiyor, hayatını renklendiremiyor. Bu konu üzerine çok düşünüyor. Ama e, biraz çaba gösterirse bir şeyleri değiştirip dönüştüreceğini de çok iyi bilen biri var. Gerçeğin dile gelmesi. Burada iki dünya arasında sıkışıp kalan bu kişi çok düşünüp kenara kadar gelip artık belki de bütün duygularını, bütün düşüncelerini belki riske girecek, belki konfor alanının dışına çıkacak ve her şey tüm çıplaklığıyla ortaya çıkacak gibi gözüküyor burada. Ama zihni buna izin vermiyor. Yani sürekli böyle acaba kötü mü olur, acaba öyle mi olur, acaba böyle mi olur diyerek sürekli zihni karanlık düşüncelerle dolu biri var canlar. Ama şuradaki gerçekçiliği keşke görebilse, değil mi? Bakın ne kadar güzel. Sevgi dolu kadın, sevgi dolu erkek. Yani bu kadar basit aslında. İki ruh birbirini seviyor fakat burada kişi riske girmeyi istemiyor. Yani kendi alanımda ben iyiyim, korkağım, tırsağım, zihnimde de hep böyle karanlık düşünceler, bir türlü şey yapamıyorum. Çıkamıyorum oradan diyor. Peki sizin hakkınızda ne düşünüyor, ne yapmak istiyor? Bakalım bize neler anlatacak. Hangi kararları almış, her şeyden önemlisi. Güç kartı. Şimdi diyor ki çok güçlü. Yani her koşulda, her durumda, her zaman e, kendi ayakları üzerinde duran, sezgileri kuvvetli, e, istediği şeyi yapabilecek güce sahip olan biri var diyor. O sizin farkınızda da umarım siz kendinizin farkındasınızdır. Ve burada diyor ki ilahi adalet ya da benim hayatımda yasal süreçler var. Ben bu ilişkide çok da adil de olamadım. Adil olacağım. Ona çünkü kötülük yaptım. Onun gücünü göz ardı ettim. Belki bunu diyor olabilir. Çünkü hayran, sizin hakkındaki düşüncelerinde bir hayranlık var. Yani siz artık belli bir noktaya gelmiş, artık neyi istediğinizi, neyi istemediğinizi çok iyi bilen biri. Bir o kadar da etrafınızda o kadar sizi beğenen, size hayran insanlar var ki o da bunu biliyor. Yani ben gidersem ya da bitirirsem biliyorum ki o hemen hayatına istese birini alabilir diye düşünüyor sizin hakkınızda. Ama onu bir türlü hayatımın merkezine koyamıyorum. Şu an önceliklerim farklı.
İşte ailemle, işte parasal, işte kariyer, işte okulum, neyse iş, güç, onlar benim için daha önemli. Ama en önemli şey benim. Benim önce kendimi bir dinlemem lazım. İşte ne bileyim bir tatile gitmem lazım. İşte kafamı dinlemem lazım. Riske girmeli miyim, girmemeli miyim? Kendi konfor alanımın dışına çıkmalı mıyım, çıkmamalı mıyım diyerek düşünen biri var burada. Sizin hakkınızdaki düşünceleri güzel. Peki hangi kararları aldım? Para üçlüsü. Ben bu ilişkiyi toparlamak adına bir şeyler yapmam gerektiğini biliyorum. Yani kendimi ispatlamam gerekiyor. Ben ne istiyorum ya da karşımdaki insandan ne istiyorum? Bir şeyleri göstermem lazım. Bunu biliyorum diyor. Bu kararı aldım. Bu kadar merak ediyorum, bu kadar kıskanıyorum. Sürekli ne yapıyor, ne ediyor, acaba kiminle? Hepsini böyle deli gibi merak da ediyorum, kıskanıyorum da. O zaman ben bir karar almalıyım. Bu kadar kıskanıp bu kadar merak ettiğim birine bir şeyleri oluşturmam gerekiyor. Yani burada çevresel faktöre takılıyorsa bunları da göz ardı etmeli. Bunlara kendini ispatlamak zorunda kalmamalı. Bunu hissediyor. Ve diyor ki ben konfor alanımın dışına çıkamam. Ben korkağım. Ben anamı babamı atamı geleneğimi göreneğimi bırakamam. Burada benim çıkarlarım ön planda. Çıkar birlikteliğidir burası. Evliyse mesela buradan çıkamaz. Neden? Çıkarsa para kaybedecek. Yani riske girmek onun işi değil. Ha, bir karar almaya çalışıyor mu? Çalışıyor. Bunu yapabilecekmişin finalinde çok zor gibi gözüküyor. Düşünün, düşün, düşün, düşün. Gerisini siz anladınız. <laughs> O kadar çok evham, o kadar çok düşünüyor ki hani ne yapmalıyım ya, çıkmalı mıyım? İşte burada anamı, babamı, karımı, çoluğumu, çocuğumu, ya beni engelleyen unsurları ben geride mi bırakmalı mı, bırakmalı mıyım? Yoksa beklemeli miyim? İşte burası tam olarak bu. Evham da var. Hani kılı kırk yararak haydi düşün Allah düşün. Hani zaman değerli canlarım. Hani o sizi zamana bırakıyor da zaman sizi ona bırakacak mı? İşte orası tartışılır. Evet, hayalperestlik söz konusu canlar. Yani realitenin, gerçekçiliğin olmadığı bir ilişki yaşıyorsanız bir an önce realiteye, gerçeğe dökün yani. Sanallığın dışına çıkın. Yani sadece mesajlaşayım, işte görüntülü konuşayım, bilmem ne yapayımla gidiyorsa bu ilişki bir an önce sonlandırın. Çünkü bunun size bir hayrı olmayacaktır. Onun dışına çıkamıyor çünkü. Evet, eninde sonunda bir bakış açısını değiştirir siz bu gerçek realiteyi isterseniz. Çünkü bugüne kadar hep tıpkı Para Şövalyesi'ndeki gibi ha yaptım, ha yapacağım, ha bugün gelirim, ha yarın ararım, tamam bugün adım atarım. Ama işin finalinde ne yapıyor?
Gerçekçiliği bile göremeyen bir enerjiyle mücadele halindesiniz. Bu kişi hangi kararları alıyor biliyor musunuz? Bekleyecek. Alabileceği en güzel karar şu. Bekleyeceğim, sabredeceğim, göreceğim. Bakalım ben buradan çıkarsam başıma ne gelir? Önce ben bunları bir göreyim, ondan sonra adımlar, eylemler gelebilir der bu kişi. Yani korkak insanlarla uğraşmak çok zordur. Sevgi emek ister, sevgi yürek ister. Sevmek herkesin harcı değildir. O yüzden sizi korkakça seven insanlar varsa hayatınızda bence arkanıza bakmadan derhal oradan ayrılın canlarım. Bugünkü açılımınız da böyle geldi. Ruhunuza şifa olsun, güzelliklerle gelsin. En güzeline emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.